Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber orman kebabı yapacağız. Hazırsak hemen malzemelerle başlayalım. Soyup küp küp doğradığımız patateslerimiz var. Kırmızı kapya biberimiz var. Küp küp doğradığımız havucumuz, soğanımız, önceden haşladığımız etimiz, salçamız ve baharatlarımız var. Tencereye yağ ekleyip soğanlarımızı güzelce kavuruyoruz. Soğanlarımızı bir tık kavurduktan sonra havuçlarımızı ekliyoruz. Havuçlarımızla beraber biberleri de ekleyip güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Daha sonra salçamızı da ekleyip kavurma işlemine tekrardan devam ediyoruz. Güzelce kavurduktan sonra kaynar suyumuzu üzerine geçecek kadar yemeğimize ilave ediyoruz. Şimdi sırada haşladığımız eti eklememiz kalıyor. Zaten yemeğimiz neredeyse artık hazır diyebiliriz. Pişmesi kalıyor geriye. Aman diyelim, son işlem derken baharatlarımızı eklemeyi unutmayalım. Tuz, karabiber ve pul biberimizi de ilave edip artık pişmeye bırakalım. Yemeğimiz kaynamaya başladığına göre böyle sürekli son işlem dedik biliyorum ama artık doğradığımız, küp küp doğradığımız patateslerimizi suyunu bir kevgir yardımıyla süzerek yemeğimize ilave edebiliriz. Evet, artık yemeğimiz kaynadığına göre tadım aşamasına hazırız. Gördüğünüz gibi etler tane tane, sebzelerimiz artık pişti. O zaman ne diyoruz? Hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu tarifi deneyin.